Oğlumu Ferhat'ı geri almaya geldim.
Köpeklerin demedim sana.
Necdet.
Olmaz o iş.
Babanın yerde kalan kanını almak sana düşer. Hiç mi sevmiyorsun lan babanı? Almayacağım mı öcünü? Bak, bu adama iyi bak. Bu adam senin babanı öldürdü. Ne biçim evlatsın lan sen? Gel. Ne istiyorsun?
Bana yardım et Namık Bey. El kadar çocuklarla bir başıma kaldım.
Bana ne?
Hocam öldü gitti. Senin için elini kana buladı. Canından oldu sonunda. Yardım et ne olur.
Bu işler böyle. Doğası pis. Ağlama kız. Ava giderken avlanırsın, ruhun duymaz.
İyi ama benim günahım ne? Ulu orta konuşmadım. Geldim burada ele tek öpüyorum. Sen de bir gör, bir acı bize.
İyi tamam. Sana para veririm. Aylık. Elimi de üzerinizden çekmem. Çocukların da okur. Ama sen de akıllı davran ha. O çeneni kapat, kimse üzülmesin.
Allah senden razı olsun.
Al şunu. Üstünüze başınıza bir şeyler alın. Bir daha da buralara gelme. Ben irtibata geçerim seninle sonra.
Merak etme, tuttuğun altın olsun. Allah senden razı olsun.
Ben dışarı çıkıyorum biraz. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Olur.
Dalgın gibisin.
Yiğit yine peşimde.
İlk değil ki. Niye bu kadar endişelendin? Gelirsin üstesinden.
Bu sefer durum farklı. Aslında korktuğum kişi Yiğit değil. Ferhat.
Berber Necdet'le mi ilgili sence?
Eğer Ferhat bir şeylerden şüphelenip Yiğit'in peşine düşerse, hayatım boyunca sakladığım her şeyi, baba bildiği Necdet'i benim öldürttüğümü öğrenir. O zaman biterim ben.
Bence boşuna vesvese yapıyorsun. Ferhat'la Aslı'nın gözü birbirlerinden başka hiçbir şey görmüyor. Yeni doğacak bebekleri dışında hiçbir şey düşünmüyorlar. Bu işin peşine düşeceğini sanmam.
Ferhat'ı tanımıyorsun. Eğer kardeşi söz konusuysa işin ucunu bırakmaz.
Ne yapacaksın peki?
İşimi şansa bırakmayacağım tabii. Ne gerekirse yapacağım. O Yiğit bu işin peşini bırakacak. Her ne pahasına olursa olsun onu durduracağım. Ferhat'ı kaybedemem.